Tarihte ne olduğunu anlamak adına, halifelerin sayılarının nasıl tespit edildiği dini değil, siyasi bir mesele. Nasıl mı? Emevi devleti tarihi boyunca Hz. Ali 4. Raşid halife olarak tanınmadı. Çünkü Hz. Muaviye ona biat etmemişti. Bütün Emevi devleti de Hz. Ali'yi halife olarak tanımadı. Sonra Abbasiler devleti geldi, Emevilere düşman devlet olmasına rağmen Abbasiler de ilk 50 sene boyunca Hazreti Ali'yi 4. Raşid Halife olarak tanımadı. Ta ki 4. İslami Fıkıh mezhebinin kurucusu İmam Ahmet bin Hanbel, Gelene kadar. Hazreti Ali'yi halife olarak tanımalıyız fikrini ortaya atan kendisidir. Yani Hz. Ali'nin halifeliği ölümünden yaklaşık 130 ila 140 sene sonra tanındı. Hz. Ali dördüncü halife olarak tanımalıyız diye o söyledi. Bu fikri o getirdi. 5. Raşid Halife var mı yok mu bunu söylemedi. Bu konuda sustu. Ve kendi zamanının alimleriyle bu konuda tartışmalara girdi. Çünkü Hz. Ali'nin 4. Raşid Halife olmadığı yönünde alimlerin ortak bir kanaati vardı. Emevi düşmanlığının başkenti Kufe'de bile. Peki ne oldu? Bu kitap Tabakatül Hanebile. Müellifi Hanbeli fakihlerinden Kadı Ebu'l-Hüseyin Muhammed bin Ebu Ya'la. Bu birinci cildi. Bunda Hanbeli fakirlerinin birinci tabakası var. Yani İmam ile yaşamış, ondan ders almış olanlar. İkinci ve üçüncü tabakalar da var. Bu konuda İmam Ahmet bin Hanbel'i destekleyen fakihlerin girdiği ilmi tartışmalar da içeriyor. İşte önemi de burada. Sayfa 393'ten bir örnek okuyalım. Tercüme sayısı 510. Verize bin Muhammed el-Hımsi isimli fakih diyor ki, İmamımız Ahmet bin Hanbel'e bazı şeyler sorduk. Diyor ki, Hazreti Ali'nin dördüncü olduğunu açıkladığı zaman, yani Raşid Halife olarak, İmam Ahmet bin Hanbel'in yanına girdim. Ona dedim ki, ey Ebu Abdullah, İmam'ın oğlunun adı Abdullah. Bu iş Hazreti Talha ve Zübeyir'i kötülemektir. Yani diyor ki, Hazreti Ali'yi dördüncü halife saydığınız zaman, Onlarda Aşere-i Mübeşşere'den olan Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir'i itham etmiş oluyorsun. Olayı anlamak adına bazı fakihler sahabeyi önem sırasına koyarken Hazreti Ali'ye 15. sırada yer vermişler. Başta Hazreti Ebu Bekir, Ömer Osman, Hazreti Hamza şehidi olmuştur. Sonrasında Hazreti Ali'nin abisi Hazreti Cafer, Tayyar, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Sa'd bin Ebu Vakkas ve benzeri devleti kuran büyükler kadrosu var. Devletin kurulması ve İslam tarihinin yazılması konusunda Hazreti Ali'yi 15. sırada görmüşler. Hazreti Ali'yi Raşid Halife sayarsak, Hazreti Talha ve Zübeyir ona karşı çıkan, müminlerin emirlerine isyan eden hariciler gibi görünür demişlerdir. Ki onlar da hem muhacir hem de İslam'da ilklerdenler. Anladık mı? Çünkü ortada Cemel vakası var. Hz. Ali'den izin almadan Mekke'den çıkıp Hz. Osman'ın Basra'daki katillerini öldürmeye gitmişlerdi. Bu Hz. Ali'yi Müslümanların halifesi olarak görmediklerini gösteriyor. İmam Ahmet bin Hanbel cevaben demiş ki, ne kötü söz söyledin, biz bu savaşlara katılmadık. Yani bu konuda konuşmayalım demiş. Ona dedim ki, Allah seni ıslah etsin. Sen Ali'yi dördüncü halife olarak saydığında, ve Ebu Bekir Ömer Osman'a karşı vacip olan halife sıfatı ona karşı da vaciptir dediğinde bunu düşündük. Bana sordu ki bunu söylemene engel nedir? Dedim ki İbn Ömer'in hadisi. İbn Ömer dediği Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Onun rivayet ettiği bir hadis var. Ben bu hadisi bizzat tahkik etmedim. Seyf bin Ömer'in kitabında da geçiyor. Rivayete göre Resul sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, Mizan kuruldu, Ebu Bekir'in amelleri tartıldı. Ebu Bekir'in amelleri bütün ümmetin amellerinden daha ağır geldi. Nizan kuruldu, Ömer'in amelleri bütün ümmetin amellerinden daha ağır geldi. Nizan kuruldu, Osman'ın amelleri bütün ümmetin amellerinden daha ağır geldi. Sonrasında ise nizan kaldırıldı. Yani Hazreti Ali'nin amelleri tartılmadı. Ümmetten üstün çıkmadı. Tabi mantıken uygun, Hazreti Ali'den daha önemli sahabeler var. Sa'd bin Ebu Vakkas, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir ve benzeri gibi. Bunlar hem Hazreti Ali gibi İslam'da ilklerden hem de onlardan yaşça büyük ve İslami fetihlerde destek ve katılımda ondan daha öndeler. Abi Hazreti Cafer, amcası Hazreti Hamza vesaire Hazreti Ali'den daha üstün sahabelerdi. Tabi Hazreti Ali ve bunlar hepsi sahabelerin ilk tabakasıdır o ayrı. Alim İmam Ahmed'e İbn Ömer'in şöyle hadisi var deyince İmam Ahmet bin Hanbel de ona Ömer oğlundan daha hayırlıdır ve Ali'yi altı halife adayından biri olarak gösterdi diye cevap vermiş. Yani Hazreti Ömer oğlu İbn Ömer'den daha hayırlı, daha üstündü ve ölüm döşeğinde altı tane halife adayı belirledi. Hazreti Ali de onlardan biriydi. Müslümanlar bunlardan birini halife seçsin dedi. Yani Ömer Ali'nin müminlerin emiri olmasına rıza gösterdi. Ben de oğlunun rivayetini değil bizzat Ömer'in görüşünü sahipleniyorum demek istiyorum. Sonra dedi ki, ''Hazreti Ali kendisini müminlerin emiri olarak tanıttı. Ben de müminlerin emiri olmadığıma göre onun sözüne uyuyorum.'' Tabi Hazreti Ali tartışmasız dördüncü Raşid Halife. Çünkü kimse onunla bu iş için tartışmadı. Hazreti Muaviye de halifeliğini tanımadı ama bu konuda onunla tartışmadı da. Hazreti Talha ve Zübeyir de onu tanımadılar ve tartışmadılar. Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımayan başka sahabeler de var. Ama onlar da bu konuda onunla tartışmadı. Mesela Medine ahalisi biat ettiler ama itaat etmediler. Yani onunla beraber hiçbir savaşa katılmadılar. Hiç. Sana karşı savaşmayız ama yanında da savaşmayız dediler. Şam, Yemen, Mekke ahalileri, yani İslam aleminin temel bileşenleri Hazreti Ali'ye karşı savaşmadı ama onu desteklemedi de. Hazreti Ali'ye biat etmeyen ve onu dördüncü raşit halife olarak tanımayanlarsa, Rasul'ün hanımları, Zübeyir bin Abban, Aşeri Mübeşşere'den, Talha bin Ubeydullah, Aşeri Mübeşşere'den, Saad bin Ebu Vakkas, Aşeri Mübeşşere'den, Abdullah bin Ömer bin Hattab, Usame bin Zeyd, Rasul'ün hizmetkarı ve Rasul'ün vefatından sonra çıkan ilk ordunun kumandanı, Mısır valisi Abdullah bin Ebu Serh, meşhur sahabe Ebu Hureyre, İslam kumandanlarından Muaviye bin Hadic, Zeyd bin Sabit, Kur'an katibi, Kufe valisi Ebu Musa el-Eş'ari. Yani bakın Hz. Ali'ye biat etmeyen şehirler ve valiler var. Şam ona biat etmedi. Mekke pratikte biat etmedi. Medine biadetti ama yanında durmadı. Kufe valisi Ebu Musa el-Eş'ari biat etmeyi reddetti. Hz. Ali Kufe'ye gittiği zaman Malik el-Eşter valinin olduğu yeri bastı ve vali Musa el-Eşter'i kovdu. El-Eşter'i de sahabe bu arada. Hz. Ali'ye de Muaviye'ye de katılmayı reddetti. Sonra Hazreti Ali el eşteriyi kendi hakemi olarak atamaya zorlandı. Yani kendisini halife tanımayan birini hakem olarak atadı. Basra'da ihtilaf vardı. Yemen başta Hz. Ali'ye biat etti ama sonra ondan ayrıldı. Mısır da bölünmüştü. Durum net değildi yani. Hazreti Amr bin As ve Hazreti Muaviye de Hazreti Ali'ye biat etmeyi reddetti. Özetle buradan anlatmak istediğim Rasul dilinden söylenen hilafet 30 sene hadisi yalandır. Çünkü Rasul bunu söylemiş olsaydı en başta hanımları bilirdi. Öyle değil mi? En başta Nebi'nin hizmetçisi Usame bin Zeyd bilirdi. En başta Zeyd bin Sabit, Ebu Hureyre vesaire bunlar bilirdi. Bütün bu sahabenin bunu bilmemesi normal mi? Normal bir şey mi bu? Çünkü Resul sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi hiç söylemedi. Rasul hilafet 30 sene demiş olsaydı bu sahabeler Hazreti Ali'nin yanında dururlardı. Saad bin Ebu Vakkas mesela. Devletin direkleri olan insanlar bunlar. O zaman devletin dört önemli büyüğü var. Hz. Ali, Talha, Zübeyir ve Saad bin Ebu Vakkas. Bunlar İslam'da da ilklerdendiler. Halife de bunlardan biri olacak. Diğer üçü Hz. Ali'ye rakip olmadılar ama biat da etmediler. Bu hadis olsaydı bilirlerdi ve biat ederlerdi. Gelin şimdi Sahih-i Buhari kitabına bakalım. Buhari 7223 No'lu hadiste Rasul'den rivayet ediyor ki, Resul sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki 12 emir gelecek. Hazreti Ebubekir'den Abbasi halifelerine kadar. Ve bu hadis Resule isnad edilen yalan rivayetle uyuşmuyor. İmam Müslim Sahih-i Müslim'de aynı hadisi farklı ifadelerle veriyor. Görelim. Sahih-i Müslim 1121 nolu hadis. Resul sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, 12 halife boyunca İslam aziz olmaya devam edecek. Yani Muaviye 5. halife ve döneminde İslam azizdi. Ve bu bir hakikat. Haritalar söylüyor. Emevi halifelerinin çoğu ve ilk dönem Abbasi halifeleri de böyleydi. Gariptir ki, Resulün sahih hadislerini bırakıp Şii rivayetlerine gidiyoruz. Enteresan değil mi? Çok enteresan. Sonra Buhari'de Resul buyurmuş ki, en hayırlı yüzyıl benim yüzyılım. Yani İslam'ın ilk yüz senesi, bütün İslam tarihi içindeki en hayırlı zaman dilimi. İslam tarihinin ilk yüz senesini kötüleyenlerin amacı sadece Emevileri kötülemek değil, Abbasi, Selçuklu, Murabitin, Muvahhidin, Osmanlı vesaire. Hepsini kötülemek. Bakın Resul ne diyor? Sonra bizim Şia ile en temel farkımız ne? Şia'nın temeli bütün İslam tarihi karanlık iddiası. Fransızlar, Avrupalı oryantalistler vesaire de aynı şekilde bütün İslam tarihi karanlık diyorlar. Biz de onları dinleyip evet bütün İslam tarihimiz karanlık ama lütfen ilk 35 seneyi bari istisna tutun diye yalvarıyoruz. Hazreti Osman'ın katline kadar yani. Sonra Hz. Ali ve Hazreti Muaviye'nin savaşı oluyor. Gerçekten İslam tarihi karanlık mı? Bak Vaka bunu yalanlıyor. İslam tarihi şerefli. Hatta devletler yıkılırken bile köyler şehirler güven içindeydi. Ahlak vardı, hürmet vardı. Bugün bile Avrupa eğitimiyle kirlenmemiş yerlere gitseniz insanlardaki ahlakı ve medeniyeti görürsünüz. Moritanya'ya, Senegal'e, Somali'ye bir gidin. Gidin de görün. En hakiki medeni milletleri söylüyorum. Avrupa eğitiminin meyvesi olan yalan Rüşvet ve hırsızlıkla kirlenmemiş olan İslam ülkelerine gidin. 50-60 sene öncesine kadar Körfez ülkeleri böyleydi. Kadına hürmet, emniyet, doğruluk vardı. Hem de ortada devlet yokken. Neyse, gelin devam edelim. kütüb ü Sitte kitaplarından Ebu Davud'da da geçiyor. 6. cüz 4280 nolu hadis. Resul dedi ki, İslam dini 12 halife boyunca aziz olarak kalacaktır. Orada bulunanlar yani sahabe sevinçle tekbir getirdiler. Sahabe, 12 halife boyunca İslam aziz kalacak diye sevincinden tekbir getiriyor. Yani sahabe Hazreti Muaviye de bunlardan olacak diye sevincinden tekbir getirmiş. Sen ne hakla onu raşit halifelerden çıkarıyorsun? Hangi hakla? Hadis istiyorsanız alın size hadis. Selefilerden ve hocalardan rica ediyorum. Hadi anlatın bunları da göreyim sizi. Gelelim Resul sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten hilafet 30 sene sürecek hadisini söylemiş mi? Hayır. Bakın mesela bu hadis halimi Mustafa el-Adevi. izleyicimiz sormuş. Resul sallallahu aleyhi ve sellem raşid hilafet 30 sene sürecek dediği sabit midir diye. Bunu cevaplayalım. Resul'den böyle bir hadis naklediliyor. Bazı alimler de hasen demişler. Ama ben Resul'den olduğu sabit olmayan zayıf bir hadis olarak görüyorum bu hadisi. Gelin diğer bir hadis alimi olan Tirmizi'ye bakalım. Kütüb-i Sitte alimlerinden biridir. Bir kitabı da Camiül Kebir Profesör Doktor Beşar Avat Maruf'ta da tahkik etmiş. Dördüncü cilt 226 noğlu hadis. Hadisin senedinde Said bin Cumhan adında birini görüyoruz. Rasulün dilinden yalan hadisi yazan kişi bu. Said bin Cumhan diyor ki bu hadisi Sefine isimli sahabeden duydum. Sefine kendisi Rasulün yanında bir köle olduğunu söylüyor. Ama bu Sefine Haccac zamanında Hicri 80'de vefat etti. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı zamanında kaç yaşındaydı? 10 yaşında mıydı mesela? Sefine'yi gerçekten sahabeden saysak bile hiçbir yerde hiçbir eseri yok. Ne bir gazvede, ne bir savaşta, ne bir olayda adeta yaşamamış gibi. Sefine gerçekten Resul zamanında yaşamışsa bile 10 yaşında bir çocuk olacaktır. Peki o zaman Rasul'den hadis rivayet etmesi ne kadar doğru? Ama biz şimdi Said bin Cumhan'da kalalım. Rasul'ün hilafet 30 sene sürecek, sonra krallığa dönecek dediğini, yani krallığın hilafetten düşük olduğunu iddia ediyor. Tabii bu Kur'an'a ters. Sonra diyor ki, sefine bana dedi ki, Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali'nin hilafet sürelerini topla. Topladık 30 sene çıktı. Said diyor ki, Sefine'ye sordum, Ümeyye oğulları yani Emeviler hilafetin kendilerinde olduğunu söylüyorlar. Sefine dedi ki, yalan söylediler, onlar krallar, hatta kralların en şerlileri. Bir de burada hilafetle krallığı ayırıyor ve krallığı aşağı seviyede gösteriyor. Resul'ün Kur'an-ı Kerim'le çatışan bir hadisi söylemiş olması imkansız bir durumdur. Çünkü Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman hem peygamber hem de kraldılar. Ama laftan Emevilerin halife olup olmadıklarını tartıştıkları anlaşılıyor. Bunu tartışıyorlar. İmam Tirmizi bu hadis hakkındaki fikrini açıklamış ve hasen demiş. Ama burada hasenden kastı zayıf demek. Said bin Cumhan'dan başka ravi yok. Onun hakkında da bu hadisten başka bir bilgi yok. Yani bu hadisin tek ravisi Said bin Cumhan, ondan başka kimseden duymadık. Ondan başka hiç kimseden duymadık. Gelin İmam Tirmizi Hasan derken zayıf demek istemiş. Sözünü neye dayanarak söylediğimi göstereyim size. Profesör Doktor Beşat Havvat Maruf Tirmizi'nin kitabını tahkik etmiş. Mesela ben 96'da Tirmizi'yi tahkik ettim. Ve yaklaşık 26 sene geçmiş arada. Şimdi yeniden tahkik etsem yorumlarım çok daha değişik olacaktır. Neden mi? Çünkü, mesela neyi fark ettim? Tirmizi Hasan dediği bütün hadislerde aslında zayıf demek istiyor. Bu konuda bir çalışma yaptım ve yayınladım da. Tirmizi Hasan dediği bütün hadisleri herhangi bir illetle malul görmüş. Sahih deme mertebesinden Hasen deme mertebesine indirmiştir. Bütün bu cerh ve tadil ifadelerinde öznellik, yani teferrut kastedilmiş. Eskilerin sözlerinin hepsi öznel ölçülerle tanımlama, ıstılah anlamında sözler değil, sonradan gelen ıstılah ehli ıstılah haline getirmiş, iyi de etmişler. Gelin şimdi bu hadisi ortaya atan Said bin Cumhan kimmiş, ona bir bakalım. İmam Mizzi'nin Tehdibül Kemal fi Esma-ir Rical adında bir kitabı var. 6 hadis kitabı yazıldığı zaman hadis alimleri raviler hakkında da araştırma yapmışlar. Yani onlara da bakmışlar. Bütün ravilerin haklarındaki bütün bilgileri yazmışlar. Nerede doğdu? Nerede doğdu? Ahlakı nasıl? Yalancı mı? Şii şey mi? Sadık mı? Katil mi? Hoca mı? Şeyh mi? Vesaire vesaire gibi. Ve yazılan bu raporlarda toplanmış hatta bu kitaba Profesör Doktor Beşat Avat Maruf da yaklaşık 1500 kişi eklemiş. Yani raviler hakkında o zaman yazılmış olan bütün bilgilerin toplanmış hali. Tercüme numarası 2246. Said bin Cumhan. Basralıymış. Basra Şii merkezlerinden biri. Hadis alimlerinin Said bin Cumhan hakkında görüşleri. Hadis alimi Ebu Hatim el-Razi demiş ki, hadisi yazılır kendisi hüccet tutulmaz. İmam Ebu Ahmet bin Uday demiş ki, ondan başka kimsenin rivayet etmediği sefine hadisleri var. Ebu Davud güvenilir demiş, başka bir yerde insanlar onu zayıf görüyor diye eklemiş. Nesai idare eder demiş. Yani hadis alimleri ona güvenip güvenmemek konusunda ihtilafa düşmüşler. Peki sefine kim arkadaşlar? Sefinenin sahabe olduğu söyleniyor. Yani böyle biliniyor. Peki adı ne? Hangi kabileden? Kabilesi yok, o bir Farslı diyorlar. Peki ismi ne? İsmi meçhul, ismi söylenmemiş. Diyorlar ki ismi Mihran bin Ferruh. Vakıdinin iddiası böyle. İsmin Necran diyenler var. Bu da Muhammed bin Sa'd'ın iddiası. Roman, Riba, Kays, Şenebe bin Merfene isimleri de ortalarda dolaşıp duruyor. Yani elinde iki rabi var, ikisi de sıkıntılı. Yani her halükarda onlara güvenilemez. Buraya kadar üç hadis kitabına baktık. Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslim ve Süneni Tirmizi bu rivayetleri reddediyor. Süneni Nesai de bu rivayeti reddediyor. Nesai'nin bir geniş çaplı kitabı var, bir de Sahih-i Nesai kitabı var. Sahih-i Nesai bu rivayeti tamamen reddediyor. Sahih ve zayıf hadislerin karışık bulunduğu geniş Süneni Nesai de var. Hadis 8099 no'yla verilmiş. Rabi ise burada da Said bin Cumhan. Aynı kişi. Yani mükerrer hadis aslında. Kütüb-i Sitte'den Sünen-i Ebu Davud'a bakalım. Burada da Rabi'nin Said bin Cumhan olduğunu görüyoruz. Hadis numarası 4647. Bir de 4631 nolu rivayet var. Hadis değil, Süfyan es Sevriye dayandırılan bir söz. Diyorlar ki, halifeler beş kişi, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ve Ömer bin Abdülaziz radiyallahu anh. Yani Süfyan es Sevri'nin sözünü alıp, <laughs> Resulün sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslüm'deki hadisini terk eder olmuşuz. Muhakkik diyor ki, bunun da senedi zayıf. Söyleyen Abbad esenmek tanınmıyor. Yani imamlardan Süfyan Es-Sevri'ye dayandırılan bu söz bile zayıf aslında. İbn Haldun'un tarihine geri dönelim. İbn Haldun diyor ki, Muaviye krallık ve dünya malı peşinde olan bir kişi değildi. Onu asabiyet yani kuvvet mücadelesi sevk etti. Devlet kuvvet temelinde kurulur. İbn Haldun mukaddimesinde devletler kılıçla kurulur diyor. Sonra devam ediyor. Hz. Muaviye yönetiminde Müslümanlar bütün devletleri ele geçirdikten sonra krallık ve fanatizm şekli ortaya çıktı. Bu da işin doğası gereğiydi. Sonra Resul'e isnat edilen yalan hadise karşı çıkıyor ve diyor ki, hükmümüzü sahih haberlere bina etmeliyiz, uydurmalara değil. İşlerini Resul'ün sallallahu aleyhi ve sellem işine benzeten Müslümanlar Resul'ün halifesidir. İşini bundan başka şeye çeviren mecazi halifelerdir, dünyevi krallardır. İbn Haldun burada yönetim Muaviye'ye geçti çünkü silahlı askeri güç onun elindeydi diyor. Peki Arabistan'a neden Rasul hükmetmiyordu? O da silahlı askeri güce sahipti yani, de ondan. Ve Kureyş ve Rasul'e Mekke'nin fethinden sonra biat etti. Bedir, Uhud, Hendek'te hep savaştılar. Rasul Hayber'e de askeri galibiyetle hükmetti. İslam'ın hızla yayılması, Rasul'ün askeri başarılarından sonra oldu. Kur'an Nasr suresinde ne diyor? Önce Allah'ın yardımı gelir, sonra fetih gelir. En sonda da insanlar fevç fevç Allah'ın dinine girer. İnsanlar yenilmişin arkasından gitmezler. Bu dünyanın temel kuralıdır. Sovyetler Birliği 2. Dünya Savaşı'nı kazanınca, Sovyetler pek çok ülkede yönetime geldiler. Hatırlayın. Amerika 2. Dünya Savaşı'nı kazanınca laikler ve liberaller dünyayı ele geçirdiler. Amerika yenilirse beraberinde liberaller de yenilecekti. Bu işte kurallar konuşur. 1 artı 1 eşittir 2. Hiçbir millet öyle seçim sandığıyla başkan seçemez. Önce askeri güç sınırları çizer, seçim sandığı sonra gelir. Mursi darbe günü seçim sandığından bir fayda gördü mü? Görmedi. Erdoğan darbe gecesi seçim sandığından bir fayda gördü mü? Görmedi. Esas olan askeri güçtür. Amerika'nın varlığı da askeri güce yani savaşa dayanıyor. Amerika'da önce bağımsızlık savaşı sonra iç savaş oldu. Ülkeyi kimlerin yöneticiyi askeri olarak belirlendi sonra sandık geldi. Bu iş böyledir. Hazreti Muavi elindeki askeri güçle devletin varlığını kurtardı. Sağ olsun. Hazreti Ali de kendi yönetimini kuvvet yoluyla oturtmaya çalıştı. Ama Hazreti Ali'nin destekçileri dönekti. Ona baş kaldırdılar. Arkadan vurdular. Tabi oldukları Hazreti Ali'yi satan dönüp onunla savaşan bu eşkıyalara nasıl devlet teslim edilebilirdi? Gelelim Hazreti Muavi'ye krallık peşindeydi lafına. Bu da apaçık bir yalan. Delili de ilk günden itibaren kendisini halife ilan etmemesi. Evet. Hz. Ali'ye karşı çıkan sahabelerin hiçbiri kendisini halife ilan etmedi. Çünkü hilafet peşinde değillerdi ama aynı zamanda Hz. Ali'ye biat ve itaat de etmediler. Olay şuydu ki Hz. Ali Medine'den Kufe'ye yola çıktı. Medine ehli onunla çıkmayı reddetti. Sonra Basra'ya geldi, burada Cemel vakası yaşandı. Basra'dan Kufe'ye döndü ve sonra da Sıffin'e yöneldi. Yani Sıffin Savaşı'nı Hazreti Ali başlattı. Hazreti Muaviye değil. Hazreti Muaviye kendisini halife ilan etmedi. Savaşı da başlatmadı. Hazreti Muaviye çıktı ve Hazreti Ali'yi Sıffin'de karşıladı ve savaştılar. Farz edelim ki Hazreti Muaviye Hazreti Ali'nin istediği gibi kendini azletti. Buyurun Şam'a girin dedi ve Hazreti Ali'nin yanındaki ordu Şam'a girdi. Devlete ne olacaktı? Orduya Hazreti Ali hükmetmiyordu ki, Malik eleşter Abdullah bin Sebe, Gafiqi bin Harp gibi eşkıyalar hükmediyordu. Yani yönetim Ali'de değil, bir eşkıya partiler koalisyonundaydı. Ve kendi aralarında da kavgalıydılar. Hazreti Ali'nin orduya hakim olamadığı Sıffin Savaşı'nda görüldü zaten. Bunlar Şam'ı da ele geçirseler, sonra ne olacaktı? Düşünün, ne olacaktı? Hazreti Ali'yi de öldürür ki nitekim ki öldürdüler. Devleti tamamen halifesiz bırakıp yıkacaklardı. Ben Hazreti Muaviye'nin en büyük hasenesi olarak Şam'ı devletin yeniden doğacağı bir kale gibi elinde tutmasını görüyorum. Haritaya bakın. Hazreti Muaviye'nin elinde sadece Şam vardı. Bir de Kıbrıs. Devletin neredeyse tamamı Hazreti Ali'nin elindeydi. Ne oldu peki? Hazreti Ali'nin elindeki yerlerin hepsi teker teker elinden çıkıverdi. Mısır, Hicaz, Yemen kontrolden çıktı. Pas çıkmaya başladı. Hatta Kufe'de bile isyanlar vardı. Lakin Hazreti Muaviye'nin elindeki yerlerde emniyet, hasayiş ve kanun vardı. Sonradan da bu genişledi. Hazreti Ali'nin elindeki yerlerde ise devlet otoritesi yoktu. Ülke 5 sene boyunca karmaşa içinde yuvarlandı. Hırsızlık, öldürme gibi suçlar yaygındı. Devlet falan ortada yoktu. Çünkü Hazreti Ali'nin partisi yoktu. Yönetimdeki partiler de eşkıyaydı. Hazreti Ali'nin durumu... Medine ve Mekke Partisi onu desteklemedi. Kufe Partisi zaten ona yapmadığını bırakmadı, baş kaldırdı, öldürdü vesaire vesaire. Aslında mücadele Kufe Partisiyle Partisi ile Şam Partisi'nin mücadelesiydi. Hz. Ali ve Muaviye bu mücadelenin sadece görünen iki yüzüydü. Sonra görüyoruz ki Hz. Muaviye başa geçtiği günden beri fetihler yapıyor, İslam'ı yaymaya çalışıyor. Güney Türkiye, Kıbrıs, Şam sahilleri, şehirleri. Bunları valilik zamanlarında fethetmişti. Rodos'u ve Ege Adalarını fethetti. İstanbul'u iki defa kuşattı. Hazreti Muaviye Özbekistan'ı fethetti. Gönderdiği kumandan da Hazreti Ali'nin amcaoğlu Hüseyin bin Abbas'tı. Doğu Afganistan, Güney Mısır, Batı Tunus ve Kuzey Cezayir'i fethetti bu adam. Hatta sahabe Muaviye bin Hudeyç komutasında Sicilya'yı da fethetti ama ne yazık ki sonra kaybedildi. Gelelim Kur'an-ı Kerim'e. Allah Celle Celaluhu krallığı aşağılayıcı anlamda kullanmamış. Allah Azze ve Celle İsrail oğullarına hitaben buyuruyor ki Allah size Talut'u hükümdar ve kral olarak gönderdi. Ve bunu övme üslubuyla söylüyor. Hatta onlar da bu makamın yüksekliği sebebiyle kıskanıp itiraz ediyorlar. Biz hükümdarlığa ondan layıkken ve ona malca da bir bolluk verilmemişken, bize hükümdar olmaya o nasıl layık olabilir dediler. Sonra onlara cevap veriyor. Şüphesiz Allah onu sizin üzerinize hükümdar seçti. Onun bilgisini ve gücünü artırdı dedi. Yani Allah kral ve hükümdar kelimelerini hilafetten aşağı anlamında kullanmıyor. Ravi kendi kafasında kral kötü anlamda şeklinde hadis uyduruyor. Yine Allah Celle Celalu Davut ve Calud kıssasında buyuruyor ki, Davud Calud'u öldürdü, Allah Davud'a hükümranlık verdi. Davud Aleyhisselam zaten peygamber, Allah ona bir de hükümranlık veriyor. Hilafet değil. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Hazreti Osman'ın katli hakkında daha önce yayınladığım video var. Hazreti Muaviye'nin oynadığı kritik rolü anlamakta faydalı olacaktır. Burada videolarımın fıhristi var. Lütfen izleyin. Facebook, Twitter ve Telegram kanallarım aşağıda. Lütfen onlara da katılın ve aşağıdaki tarihi belgeselleri izleyin ve şu zile basarak da kanalıma abone olabilirsiniz.